E, Dekorcuzade'ye çok teşekkür ediyoruz. E, bizlerin hep yanında oldu en başından beri. E, öncelikle hızlı teslimatlar için çok teşekkür ederiz. Çünkü bizim zamanımız çok kısıtlıydı. E, ve evimizi sattığımız için bu evin tadilatı bir an önce tamamlanması gerekiyordu. E, söyledikleri zamanda teslim ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, ürün kalitesi olarak da gerçekten e, hani diğerleriyle kıyaslanmayacak bir kalitede. E, çok teşekkür ediyoruz e, her türlü yardımları için. Bundan sonrasında da yanlarım, yanımızda olduklarını bildiğimiz için daha e, çok memnunuz. Çünkü e, bir iş yapılınca hemen bitmiyor ve devamında e, arka planda bir- birçok eksik çıkabiliyor ya da ne bileyim bizim kullanıcı olarak hatalarımız olabiliyor. E, devamında da kendilerini arayabilecek olmamız e, bizim için çok büyük bir avantaj. E, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Herkese de tavsiye ederim. Kesinlikle e, çalışılması gereken çok profesyonel bir firma.